Nasıl ki bir kadının saçının çok şık, çok güzel gözükmesi lazım şıklığının tamamlanması için, evlerimizin şıklığı için de perdeler büyük önem taşıyor ve bir perdecideyiz.
Şükrü Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Şimdi markanız bünyesinde profesyonel bir hizmetinizi konuşacağız. Çok kısa sizi önce ekranları başındaki değerli izleyicilerimize tanıtalım. Şükrü Mehmetoğlu kimdir? Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
bin dokuz yüz yetmiş dokuz İzmir doğumluyum. Ee, yirmi seneden beri e, bu mesleğin içindeyim.
Evet.
Ee, daha önceleri e, kurumsal bir firmada çalıştım. Ee, orada uzun yıllar çalıştıktan sonra e, kendi markamı kurup üç seneden beri e, kendi e, markam üzerinde mareper olarak devam etmekteyim.
Mareper kendi markamız.
Evet, kendi markamız.
Tescilledik.
Tescilledik. Ee, bir seneden beri markamız tescilli ve e, patenti de alındı.
Patentini de aldık. Gayet güzel. Peki Mareper bünyesinde önce bir çalışmalarınızı yavaş yavaş açalım ama ekibi bir tanıyalım, burayı bir tanıyalım. Lokasyon olarak neredeyiz? Kaç uzman kadroyuz?
Şimdi lokasyon olarak e, İzmir Karşıyaka, e, Girne Yunusları karşısındayız. E, sahilde mağazamız. E,
Çok güzel de bir yeriniz var. Butik bir işletmeniz var.
evet, evet. Elimizden geldiği kadar e, güzel şık bir mağaza e, kurmak istedik. E, ekip olarak beş kişiyiz. E, iki tane montajcımız var. E, üç kişi de tezgahtar olarak bu işte e, çalışıyoruz.
Evet. İdari kadro olarak siz ve üç kişi ve iki de montaj, beş kişilik bir kadroya sahibiz.
Evet, evet.
Peki e, siz şimdi neler yapıyorsunuz? Öncelikle başlıkları bir açalım. üç ana dalda herhalde hizmetiniz var sizin.
Evet. Şimdi perde, duvar kağıdı ve döşemelik kumaş üzerinde e, ürünlerimiz var. Bunların e, yirmi, yirmiye yakın bir firmayla çalışıyoruz.
Evet.
E, bilin, markalar, yani bilinmiş e, büyük markalarla çalışıyoruz. Kaliteye çok önem veriyoruz.
Bu doğrultuda fuarlara da gidiyorsunuz değil mi?
Evet, şimdi e, her sene tekstil fuarı var İstanbul'da, C N R Expo'da. E, orada her sene katılıyorum ve güncel ürünleri hep e, kendi bünyemizde e, satmaya başlıyoruz. Onları getirtiyoruz.
Yeni anlaşmalar yapıyorsunuz.
Evet, yeni anlaşmalar yapıyoruz ve e, burada e, müşterilerimize daha özel e, ürünleri getirmeye çalışıyoruz.
Evet. Peki üç başlık dediniz. Şimdi perdede ne tarz seçenekler sunuyorsunuz? Bunun tabii storu var, düzü var, tüllüsü var.
Evet.
Bunlardan biraz bahsedelim.
Şimdi şöyle, e, evin konseptine göre aslında belirliyoruz bunları. Yani müşterimizin e, evini tabii talebine göre ve butik çalıştığımız için e, evleri ilk önce görüp ondan sonra e, müşterilerimize sunum yapıyoruz ve doğru e, ürünler üzerinde ve doğru renkler üzerinde e, çalışmalar yapıyoruz.
Talebini. Evet, evet.
Daha çoğunlukla mimarı, mimarlık, yani mimari e, tarzda çalışmalarımız var.
Evet.
E, bunları da insanlara sunuyoruz tabii.
Peki biz size konuk olarak geldik.
Evet.
Beraber nasıl bir yol izledik şimdi? Güzel bu mimari, statik, renk, model bunları seçiyorsunuz herhalde beraber. Nasıl bir en son noktaya geliyoruz?
Şimdi e, müşterimiz de tabii e, hem fikir olduktan sonra e, ürünlerin nasıl durabileceğini e, tabii belirliyoruz. Birlikte belirliyoruz. Çünkü e, yani burada çalışmış olduğumuz e, detaylar var.
Evet.
Onları hep müşteriye sunaraktan şey yapıyoruz ki e, kendileri de hani evlerine nasıl bir şey gelecek, nasıl duracak perdeleri e, anlamalarına yardımcı oluyoruz burada.
Evet. Peki renk, model seçildi. Yerdeki ölçülerimiz alındı. Montaj size ait.
Evet, montaj kısmı da biz yani aslında A'dan Z'ye. Yani bütün sunumlar yapılıyor, montajları hepsi e, birlikte kendi bünyemizde zaten oluşuyor.
Anahtar teslim bir iş diyebiliriz aslında.
Evet, evet. Yani müşterimizi hiç yormadan e, bütün her şeyi üstlenerekten işte atölye kısmından dikimi, e, rayların takılması, storların takılması, e, hepsini teslimine kadar biz ilgileniyoruz.
Evet, yani burada müşteri memnuniyetini biraz ön planda tutuyoruz. Anladığım kadarıyla.
Tabii ki, tabii ki. O bizim için çok önemli bir şey.
Evet.
E, müşterimizin buradan e, mutlu ayrılması e, bizim için çok büyük bir şey yani.
Evet, peki şimdi mağazanız anladığım kadarıyla butik, şimdilik size yetmeyecek ama ileriye dönük böyle hedef planlarda neler var?
Şimdi mağazamız e, ilk açtığımızda bize yetiyordu. Ama müşteri portföyümüz artmaya başladığı için e, mağazamız artık yetersiz kalıyor ve çok fazla e, firmayla çalışıyoruz.
Hı hı.
Özel firmalarla çalıştığımız için ürünlerimiz, yani burada mağazamızda olan kartelalarımız artık sığmamaya başladı.
Evet.
Mağazamızı şimdi e, büyütme yoluna gideceğiz. E, onu da mağazamızı e, bozmadan daha şık bir hale getirerekten e, müşterimize daha iyi hizmet sunacağız inşallah.
Evet. Ürün gamı ve kartelanızı geniş tutup daha iyi bir sunum yapmak adına böyle bir planlarınız var.
Evet. Evet. Evet.
Atölyemiz farklı bir yerde ama değil mi?
Evet, şimdi bizim atölyemiz farklı bir noktada. Çünkü burada yerimiz dar olduğu için burada e, sığamıyoruz. E, evet, evet.
Çalışma alanımız dar olmuyor.
Onun için atölyemiz farklı bir noktada, daha aşağı yukarı iki yüz metrekarelik bir e, alanda çalışıyoruz.
Alanda çalışıyorsunuz. Evet.
Ve e, hızlı bir teslimat gerçekleştiriyoruz. Gelen müşterilerimizin e, yani hani on gün on beş günde değil de daha kısa bir sürede onlara teslim ediyoruz.
Evet.
Kaliteli bir şekilde teslim ediyoruz tabii ki.
Peki şimdi e, düğün sezonu da geliyor. Sizin işiniz aslında biraz paralel, buna da bağlı ilerliyor. Veya yeni ev alanlar. Bu doğrultuda kampanyalar, çeşitli destekler yapabiliyor musunuz konuklara?
Ve tabii ki şimdi e, evlenen çiftler e, tabii ki çok fazla harcama yaptıkları için e, biz de onlara elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Daha e, yüksek iskontolarla e, yardımcı olmaya çalışıyorum açıkçası.
Ekonomik tutuyorsunuz biraz. Hı hı. Evet.
E, çünkü her gelen e, müşterimizin buradan alışveriş yaparak çıkmasını istiyoruz. E, onlar da memnun kalıyorlar ve Buradan o şekilde ayrılıyorlar.
Gayet güzel. O keyifli şekilde buradan ayrılmaları sizin için de önemli. Kendileri için de aslında önemli bir ayrıntı.
Evet.
Duvar kağıdı dediniz. Duvar kağıdını nasıl bir yolu izliyorsunuz?
Şimdi duvar kağıdında da aslında bizim perde, koltuk kumaşı ve e, duvar kağıdı aslında kombinli olarak gidiyor. Evleri ilk önce biz e, mimari olarak ölçülerini aldığımızda e, müşterilerimize öneride bulunuyoruz. Hani teklifler sunuyoruz tabii ki, yani perdeler e, seçiliyor.
Teklifler sunuyorsunuz. Farklı teklifler. Evet.
Bunun yanında işte duvar kağıdının da e, bu şekilde olması gerekiyor ve e, doku olarak da onlara zaten hep sunuyoruz.
Evet. Yani daha şık duracağını anlatıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, yani birbirini kombinliyor açıkçası. Yani bu koltuk kumaşında da böyle.
Aynı şekilde.
Evet, hepsini birlikte belirliyoruz ve sonuç olarak baktığımızda güzel bir şey çıkıyor evde.
Yani siz normalde bir vatandaşın bir mağazaya gittiği zaman giyindiği, baştan aşağı kendini kombin yaptığı şeklini eve uygulamışsınız.
Çok doğru.
Yani perdesi, duvarı, koltuğu, döşemesi gibi böyle güzel bir kombin, üçlü bir e, çalışmayı ortaya çıkartmışsınız.
Evet. Çok doğru.
Peki e, sektörle ilgili hedeflerinizde inşallah ulaşırsınız diyelim. Başarılarınız daim olsun. Son olarak da bölgesel olarak nereye kadar uzuyor bu çalışmalarınız?
Sağ olun.
Her yere gidebiliyor musunuz?
Şimdi bölgesel olarak Ege bölgesinde zaten hizmet veriyoruz. Ankara ve İstanbul'da da müşterilerimiz oluşmaya başladı.
Evet.
Onlara da gidiyoruz. Yani mesafe açıkçası bizim için sorun değil.
Tabii şartlar, imkanlar uyarsa
Evet, tabii şartlar, imkanlar ve müşterilerimiz bizi İzmir'den tanıdığı için İstanbul'a da çağırabiliyor, Ankara'ya da çağırabiliyor memnun kaldığı için. Ve biz de hiçbir şekilde onları kırmayıp zaten gidiyoruz.
buradan o zaman ekranları başındaki değerli izleyicilerimize duyuralım. Yani mesafe fark etmeksizin biz farklı illere de gidebiliriz diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Bunu da buradan duyurmuş olalım. Peki ben size başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Çalışma ekip arkadaşlarınıza bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum. İnşallah ilerleyen sürede tekrar sizinle yeni bir çalışmanızda buluşmak dileğiyle.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.